Derin bir nefes al. Kafayı iyice boşalt.
Deniz biz base'de bekleyelim. Sen git bela 2 abonelik atacağım chat'e.
Tamam. Hadi gidelim.
Hı? Hı?
Bela atarsam abone. Herkes bir AFK kalsın, bela atarsam abonelikmiş. Hem de iki kişiye chatten. Bir erkek.
Benim için hoş.
Hadi.
Ama rastgele.
Atamayacağım ama. Atamayacağım ama. Bir deneyelim en azından.
Sıradaki gelsin.
Evet.
Abo. Öldürdü.
Abo mu?
Deniz öl, Deniz öl. Öl lan. Oğlum ölsene, yazık değil mi? Ayıp değil mi?
Donate de atabilirsin.
Bir düşman kaldı.
Hayır atmış. <laughs> Hayır. Kartta para yok, beklemen lazım. Hadi vur.
Selam verin. Selam.
Hayır vur Viper.
<laughs>
Hadi Viper. Şimdi gelip bizi base'de vurursa.
Çekemiyorum ki ya.
Base'e gelirse vurmayın. Base'e gelirse vurmayın. Ölelim.
Ne yapıyorsunuz bana ya?
Aa.
<laughs> Çekebilsem keşke, nasıl çekileceğimi bilmiyorum.
Al! Al!
Abi.
Al!
Siktir git ya.
Klip de al! Klip de al!
Siktir git ya.
Abone de al!
Aram.
Klip de al!